I don't know what you've been told, but time is running out. No need to take it slow. I'm stepping to you toe to toe. I should be scared, honey, maybe.
GND Garage'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuk aracımız 2011 model bir Mercedes G Class. Bu aracımıza müşterimizin normalde şurada küçük bir ekranı vardı arkadaşlar. Şu alt kısımda sadece. Müşterimiz böyle bir ekran istemiyor. Daha çok yeni nesil gibi durmasını istemişti ekranını. Şimdi normalde buraya biz taktığımız zaman 9 inçlik bir ekran oluyordu açıkçası. Müşterimiz aracın konsolu itibariyle hem altta kalmasından hem de biraz daha ekranın büyük olması istediği için biz bu ekranı olduğu gibi yukarıya taşıdık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi cihazımız çok sağlam bir şekilde buraya montajı yapıldı. Aracımızın tüm araç bilgileri aynı şekilde aracımızın cihazımızın üzerinde aktif oluyor. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Öncelikle şöyle göstereyim. Mesela bu aracımız üzerinde hani bilgileri görmesi, mesela kapı kapı açık kapalı bilgilerini görebiliyor. Bu cihazımızda özellik itibariyle Convegen markasının 4 GB RAM'li 12.3 inçlik bir ekranını kullandık arkadaşlar. Bunda ne gibi şeyler fark ediyor? Buna uygun bir kasa geliyor öncelikle. Şöyle CarPlay'imi göstermeden önce öncelikle menümüzü bir görelim. Menümüz bu şekilde. Dilerseniz şuradaki kısa menüleri, kısa yol tuşlarından direkt menümüzü kullanabilirsiniz. Ses açma kapama, direksiyon kumandası aktif bir şekilde çalışır. Veya buradaki diğer butonlar, parça atlatma butonu, audio butonları da aynı şekilde cihazımızın üzerinde aktif olarak çalışmaktadır arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim, cihazımız Convegen markalı 4 GB RAM'li TS10 platformunu kullanıyor. Bu mobil cihazlardaki en üst donanım işlemci şu an arkadaşlar bu. Şöyle isterseniz ufak tefek hem cihazı göstereyim size, kısmen tanıtmış olayım. Cihazımıza, telefonumuza, internetimize direkt bağladığımız anda Chrome gibi, Google veya Play Store gibi uygulamaları direkt cihazımız üzerinde kullanabiliyoruz. YouTube, Netflix gibi uygulamaları Play Store'dan hesabınızı açıp indirip direkt ekran üzerinde kullanma imkanınız var. Aynı zamanda cihazımızda Bluetooth'la eşleştikten sonra kablosuz CarPlay özelliği var arkadaşlar. Kablosuz CarPlay'imizde müziklerimizi, haritamızı direkt ekran üzerinde aktif bir şekilde kullanabiliyoruz. Ya örneğin YouTube Müzik Premium kullanıyorsanız burada playlistinizi ya da şöyle göstereyim, diğer Spotify veya radyo uygulamalarınızı direkt ekran üzerinde aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun haricinde aracımıza geri görüş kamerası yoktu. Geri görüş kamera montajını da sağladık. Biliyorsunuz bu alt üniteler komand olmadığı için ayrıca komand entegresi interfeysi yapılması lazım kamera takabilmek için. Bununla birlikte bunu da açmış olduk.
Şöyle geniş açılı 170 derecelik açıya sahip geniş açılı bir kamera montajında bu şekilde sağlamış olduk arkadaşlar. Dilerseniz şurada eğer aracın orijinal park sensörleri ekrana gelsin derseniz oradan da aktif bir şekilde gelebiliyor arkadaşlar. Bunun haricinde bu cihaza ek olarak ön park kamerası yapabiliriz. Ön kayıt kamerası ayrıca takabiliriz. Bu özellikleri tamamen destekliyor. Bunun haricinde seyir halinde dahil aracın çalışıp çalışmaması önemli değil veya gitmesi önemli değil. Videolarımızı direkt ekranda ister böyle görebiliriz. İsterseniz direkt buradan audioyu seçip yani ekranda parça atlatmayı kullanabiliriz. Dilerseniz buradan parça atlatmaları aktif bir şekilde şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Kullanabiliyorsunuz. USB 2 adet USB çıkışı sağladık bu araçta. Buradan takmış olduğumuz USB'deki videoları istediğimiz gibi ekranda seyir halinde dahi kullanabiliyoruz. Onun dışında radyoyu da göstereyim arkadaşlar. Radyomuzda 18 kanal hafızamız var. Bunun da her birine ister elle manuel geçebilirsiniz, ister tek tek geçebilirsiniz. Burada isterseniz uzun basıp kanal taraması yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu ve benzeri uygulamalar için bizi takip etmeye devam edin. Müşterimize hayırlı olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
But time is running out, no need to take it slow. I'm stepping to you toe to toe. I should.